Olmasını biz öneriyoruz.
Peki klitoris nerede hocam? Resim yok da bir anlatsanız ağzınızla şimdi şurada.
Klitoris şöyle diyelim, kadınlarda dış organlar vardır. İç dudaklar, dış dudaklar. İç dudakların birleşim yerinin tepesindedir. İdrar yaptığımız deliğin hemen 1-1,5 santim üzerindedir. Dokunduğunuzda penis gibi sertleşir. Dokunduğunuzda penisin başına dokunulmuş gibi haz verir. Bir gıdıklanma hissi verir. Basınca ağrıya duyarlı bir bölgedir. Çok önemli bir bölgedir.
Vajinanın içinde değil, tepesinde, dışında.
Dışında, tepesinde, iç dudakların birleşim yerinin üstündedir. Ve şunu söyleyeyim, mesela penis başı erkekteki en çok sinir organlarının olduğu yerdir.
Evet.
Ama klitoris penis başındaki sinirlerin 2 katı oranda sinir içerir. Yani çok çabuk uyarılır.
Hı.
Ve bütün boşalmayı da o bölge sağlar.
Bir erkeğin karısının klitorisini bulması lazım.
Ya bu çok kolaydır. Mesela bir adı ıssız adaya düştünüz, orayı keşfedecekseniz de bırakın. Keşfetmeye çalışsa karı koca bunu bir oyun gibi yapsa bile çok rahat bulurlar.
Bulurlar.
Bulunmayacak bir yer değil.
Yani bir oyunla bunu bulun.
Çok, yani idrar yaptığınız deliğin üzerinde iç dudakların birleşim yerinin tepesindedir.
Şu an evet.
Dokunduğunuzda zaten hemen bir sertleşme olur.
Karı koca minik bir oyunla bunu bulabilirler.
Çok çabuk bulurlar.
Ya 40 yaşına geldik, 50 yaşındayız hocam. Ne oyunu bu saatten sonra? Dalga mı geçiyorsun biz?
90'ında geldiğinde de bu oyunlar oynanabilir. Cinsellik asla bitmez. Ölüm, ya doğumla başlar, ölümle biter.
Ayıp değildir.
Ayıp değildir, yasak değildir, günah değildir. Hangi yaşta olursanız olun huzuru arayın, mutluluğu arayın. Cinsellik de bunun en temel özelliği.
Özelliği. İlişki sırasında ve sonrasında çok acı çekiyorum ve zaman zaman kanamam oluyor. Neden olabilir? Demiş bir hanımefendi.
Neden olabilir? <clears throat> Bu disparoni dediğimiz bir hastalıktır. Bunun iki tipi vardır. Bir derin, bir yüzeyeldir. Yüzeyel olanlarda vajinanın girişinde enfeksiyonlar olabilir, iltihaplar olabilir. Klitorisin bulunmuş olduğu çevrede bir hassasiyet olmuş olabilir. Veya derin olarak baktığımızda da rahim içi enfeksiyonlar olabilir. Büyük ihtimalle bir organik problem var. Bu seyircimize, bir kadın doğumcu arkadaşımıza gidecek, muayene olacak, muayenelerini, tetkiklerini yaptıracak. Sorunu neyse tedavi ettirecek.
Evet.
Sorununa rağmen, tedavi ettirmesine rağmen sorunu geçmiyorsa olayın arkasında psikolojik nedenler yatabilir. Eşiyle çatışmalar yatabilir, geçmiş cinsel kötü deneyimleri yatıyor olabilir. Çocukluğunda yaşamış olduğu bir taciz, tecavüz bunun altında yatıyor olabilir. O zaman cinsel terapiye gelmesi gerekiyor. Cinsel terapiyle de bu anlamdaki içsel dünyasındaki çatışmaların çözümlenmesini amaçlıyoruz.
Hocam vajinismus problemim var. Acaba penis boyunun bir faktörü var mı?
Kesinlikle yok. Penisin uzun olması, kalın olması, kısa olmasının vajinismusla hiçbir alakası yoktur. Ama vajinismuslu kadınlar penis boyuna çok takarlar. Çünkü vajinalarının dar ve ufak olduğuna inanırlar.
Öyle zannederler.
Öyle işte inanıyorlar buna.
Evet.
Zannetmiyorlar, inanıyorlar net olarak.
İnanıyorum.
Ama öyle değil. Vajina genişleyebilen bir organdır. Aynı su gibi düşünün. Suyu şu kabın içine koyduğunuzda bunun şeklini alır.
Evet.
Şu kaseye koyduğunuzda bunun şeklini alır. Vajina da içine girecek olan parmağın, penisin, organın neyse ona göre kendisini ayarlar. O esnekliğe sahiptir.
Sahip. 50 yaş ve üzeri kadınlarda cinsel istek olur mu?
50 yaş ve üzerindeki kadınlar artık menopoza girmeye yakınlardır veya girmişlerdir. Menopoza girildiği zaman östrojen azalır, testosteron dediğimiz cinsel isteği arttıran hormon azalır. Ha bunlardan menopoz sonrası bazı rutin tetkiklerimiz var. Bunlar yapıldığında Bu hormon takviyeleri dışarıdan yapıldığında istekleri yerine gelir ve devam eder. Ama asla bir 18'lik genç kız gibi olmaz.
Eşim 2-3 haftadan önce ilişki istemiyor. Bu tedavi edilmesi gereken bir sorun mudur? Cinsiyetim erkek.
Şöyle söyleyeyim, biz bunu anladım.
Yani bir erkek seyircimiz bu mesajı çekmiş.
Geçen hafta da bu konuyu konuşmuştuk. Şu var. Eğer beni rahatsız ediyorsa evet bu bir sorundur.
Evet.
Eşimi rahatsız ediyorsa bu bir sorundur. O zaman konuşulacak, çözümlenecek nedenleri aralarında tartışarak çözmeye çalışacaklar. Çözemedikleri takdirde bir uzmana başvuracaklar. Bu uzman adı cinsel terapisttir. O onları değerlendirir. Hatalar varsa, yanlışlar varsa uyarılır. Ha neden eşi istemiyor olabilir? Çünkü erken boşalıyordur. Eşi neden istemiyordur?
Evet.
Yeteri kadar ön sevişme yapmıyordur. Eşi neden istemiyordur? Duygularını okşamıyorsunuzdur. Ona değer vermiyorsunuzdur.
Evet.
Eşi neden istemiyordur? Eve bir şey alırken kadının fikrini almıyorsunuzdur. Onu devamlı dövüyorsunuzdur, aşağılıyorsunuzdur. O kadın da size tepkisini yatakta gösterecektir. Sırtını dönecektir.
İstemeyecektir.
İstemeyecektir. Baba böyle bu iş.
Bu öyle mi baba?
Evet.
Böyle mi baba bu iş?
Böyle.
Yani bütün bunlardan da olur bu iş.
Olur tabii ki. Yani bu kadında hiçbir problem olmayabilir. Sadece eşinin yanlış davranışları, tutumları o kadının sırtını dönmesinin en büyük nedenidir. Bu seyircimiz dediklerimi dinlesin. Bu hataları yapıyorsa vazgeçsin, karısı isteyecektir.
İsteyeceğiz. Erken boşanmanın sorun çözümü var mı?
Var, %100 var. İsterseniz buna ciddi bir program ayıralım. Şöyle uzun uzun böyle 20 dakikaya sıkıştırmayalım.
Ya bölümün adı erken boşanma oldu neredeyse hocam. Bir de saati de erken aldık.
Hatta 70 dakika.
<laughs> 7.30, 8.30.
Vallahi her şeyi erken aldık.
<laughs> Ama ya her programda anlatıyoruz, milletten gına geldi diye ben korkuyorum.
Böyle gidiyoruz bakalım ne olacak.
Öyle değil.
Yok, gına gelmedi. Ben her gün mail alıyorum bu konuyla ilgili. Yani bana gelen maillerin, erkekler tarafına gelen maillerin en büyük çoğunluğu bu. Kadınlarda vajinismus soruyorlar. Başka bir şey soran yok.
Sonra yok. Ama erken boşanmanın %100 çözümü var.
%100 çözümü var.
Menopozda orgazm olur mu?
Menopozda orgazm olur. Evet. Ama dediğim gibi menopozun kendine özel raconları vardır. Bazı sıkıntıları vardır. Bunları bir hekim tarafından kontrol edilirse, hormon takviyeleri yapılırsa ve biraz daha ön sevişme uzun tutulup uyarılmaya biraz daha ağırlık verilirse bu